Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün daha farklı bir içeriğe kayacağız. Bugün Kurt Cobain seti toplayacağız. Kurt Cobain seti ne ki diye soruyor olabilirsiniz. Kurt Cobain gitarı, Kurt Cobain pedalı, Kurt Cobain amfisi ile harika bir Kurt Cobain seti toplayacağız. Fakat alamayacağız bu ekonomide. Sen Kurt Cobain ne olursun bu ekonomide? Şimdi Kurt Cobain gitarlarına bir bakalım. Kurt Cobain Guitars. Şimdi vay, direkt burada tüm her şey var mı? Vandalism Strat olabilir. Şimdi bakalım. Bu ne lan böyle? Şu Telecaster'ını çok seviyorum ben Kurt Cobain'in. Oo, Smells Like Teen Spirit şeyi bu Mustang'i. Şöyle garip bir Stratocaster kullanmış. Normal bir Stratocaster aslında ya. Herkesin, her ünlünün sahip olduğu Stratocaster'lardan kullanmış. Jack Stang'ini de biliyorsunuz. Tamam. Bunu yapalım. Franklin Custom mı? Yoksa 65 Jaguar mı? 65 Jaguar. Şimdi Reverb diye bir site var. Reverb. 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 Bu sitede müzik aletlerine bakabilirsiniz. Şimdi 65 Jaguar değil mi? Evet. 65 Jaguar kullanıyormuş. Fender 65 Jaguar. Bir bakalım. Şimdi güzel bir 65 Jaguar tadından geçilmez. Şimdi bu nedir? Direkt kutulu mu? 3600 dolar direkt kutulu mu geliyor?
Şöyle bir 65 Jaguar'ımız var ama bu Kurt Cobain renginde değil ya. Bunu almayalım. Bu Kurt Cobain rengi değil. Kurt Cobain bu renkte kullanmıyor. Kurt Cobain hatırladığıma göre Smells Like Teen Spirit'in klibinde kullandığı daha deminki şeyde, ne deniliyordu o tarz gitarlara? Mustang'de böyle bir renk tercih ediyor. Tamam, o zaman 2014 yeni, 2004 yenilenmiş bu, yenilenmiş. Yenilenmiş bu 2016'da. Yenilenmiş, yenilenmiş olmasın lütfen. O zaman 66, 64 Jaguar'a bakalım. Yok mu 64 Jaguar diye bir şey? Sanırım sadece 66 Jaguar. Yok, sadece 65. Mecbur yenilenmiş bir gitar almak zorundayız. Yeniden yapım bir gitar kullanmak zorundayız. Maalesef, maalesef. Şu gitar bir tık daha yeni. O yüzden bunu değil, 2004 yenilenmişini kullanacağım. O da şu oluyor. 2000 dolar. Ne alırsın bu arada, bir şey değil mi? Hesap makinesine hemen bir gidelim. Hesap makinesinden hemen 2000 doları atalım. Tamam. Gitarımız burada. Kurt Cobain'in kullandığı gitar şu anda bu. Şu an 2000 dolara alabileceğin mis gibi harika bir gitar. Tabi indirim falan yaparsa adam belki 1800 dolara falan alırsın. Bilemiyorum. Öbür şeyleri geçelim. Kurt Cobain Amp. Amps. Şimdi hangi amfileri kullanmış? Pedal ama Boss DS1. O direkt full hep. Aa, direkt tüm pedalları ve amfileri burada, tamam. Tamam. Bu site bayağı işime yarayacak. Şimdi Tek 21 Sense M. Tek. Bu nedir? Yok, bu da pedal. Hepsi pedal mı bunların ya? Fender Champ. Fender Champ'in amfileri de vardı diye hatırlıyorum. Fender Champ kaç? Fender Jack Champ. Evet. Fender Champ amfi. 57 mi? 57 mi kullanıyor? Pek sıfırı da varmış bu arada. Ama olabildiğince ucuzlatmak için ikinci el yapacağız. Fender Champ kullanıyormuş Kurt Cobain abimiz. Cobain'imiz. Konut fotoğraf mı bunlar? Hani nerede? Şuralarda falan amfiler görüyorum. O Fender Champ'miş işte. Ne yapacağız şimdi? Reverb'e girelim. Sıfırı varmış ama biz sıfır istemiyoruz çünkü daha ucuz. <laughs> Basit yani, daha ucuz. Şimdi neydi? Fender Champ. Hep de Fender kullanıyor ha. Fender valla Kurt Cobain için vazgeçilmez bir şey. Fender olmasa Kurt olmaz. Vallahi ne bileyim, bayağı pahalı amfiymiş ha. 200 dolarlık amfi mi? Oğlum ne, dalga mı geçiyorum? Ne amfisi? Ne diyor oğlum? Vallahi böyle ucuza satılan ürünleri almayın. Fender Champion 50X. Yok abi, biz de Fender Champ alalım. 62, 65 de o zaman uyumludur. 4200. 4270'e yuvarlayalım. 4 4270. 4270 dolar. Amfi de aradan çıktı. Şimdi burası direkt hayat kurtarıcı bir yer. Boss DS1 hatırladığıma göre kullandığı distortion pedalıydı, değil mi? Evet. Gerçekten de distortion pedalıymış. Ki 4000 liralık uygun da bir fiyatı var. Param olursa alırım.
Ben bu distortion pedalını bayağı seviyorum bu arada. Şimdi reverb'e girmeyi sürekli unutuyorum. Reverb yazacak. Reverb. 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 Tamam, yine reverb'deyiz. Oo, ne? Da rengi Kurt Cobain değil. Rengi Kurt Cobain değil maalesef. Şimdik. Çok iyi Jaguarlar var da rengileri maalesef falso. Şimdi Boss DS1. Olabildiğince ikinci el alacağız. DS1. Baya ucuz bir amfiymiş lan. Niye bu kadar ucuz lan? Ama Amerika'dan almamız lazım da bu ne oğlum? Valla 70 dolarlık bir tane var. 70 dolarlık. Kurt bunu kullanmış olabilir ama o kadar da iyi değil. Tutacak kadar iyi değil. Sevmişler bu pedalı. Ben severim gibi geliyor ya bunu. 70 dolar da ucuz bir fiyat açıkça söyleyeyim bir pedal için. Özellikle bir distortion pedalı için açıkça söyleyeyim. Gözümü hiç korkutmadı vallahi. Hatta gözlerime şenlik. Distortion pedalımız da burada. Boss DM2 tam olarak ne oluyor? Boss DM1. DM1 yok mu? Hayır ya.
Mecbur şöyle bir delay pedal kullanmak zorunda kalıyoruz. Sanırım Kurt Cobain'in delay'ı da değil. Ama maalesef buna kaldık çünkü Reverb'de yok. Bulamadım yani maalesef. 211 dolar. Buna kaldık maalesef. DM2 mi? Dur bir dakika, doğru mu aldım? Evet doğru. Evet evet. Kurt Cobain'in delay'ı bu. Dur lan, köyde indim şehre gibi oldu. Bilinmeyen vah vah. Yani herhangi bir vah vah koyabiliriz. Batuhan Mutlugil vah vah koyalım o zaman biz de. Neden olmasın? Çünkü ucuz malzemeler kullanıyor Batuhan Mutlugil. Vah. Bu arada videom Anıl Yazar'ın videosuna çok benziyor, affedersiniz. Direkt Vox kullanılıyordu diye hatırlıyorum ben. Şöyle direkt şuraya atalım. Segi. Evet, şurada Vox'un bir vahını görüyorum ben. Direkt Vox Vah yazsak. Vox Vah. Vox Vah yazsak. Sanırım Batuhan Mutlugil şunu kullanıyor. Değil. Hepsi de birbirine benziyor bu arada Vox'ların. Hangi seslerinde de pek bir fark yok yani. Amerika'da olan bir tane olanı alsam yeter. Hadi. Mesela şununla şunun neredeyse hiç fark yok. Şunu kullanıyor sanırım. Ama bize Amerika'dan lazım. Tüm ürünleri Amerika'dan topladık çünkü. Tamam. Da Amerika'daki çok pahalı. Amerikan shit. Amerikan ülke bağımlılığından çıkıp sanırım başka ülkeden almak zorunda kalacağım. Yo, hayır kalmayacağım zorunda falan. <laughs> Hayır, yo kalmayacağım zorunda. Niye kalayım ki zorunda? Tam 100 dolar. Böyle tam 100 dolar. Nasıl bir vah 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 vah. <coughs> Direkt vah vah demiş adam. Her nam geri enough. Vah vah yani. Daha bir şey olabilir mi? Vah vah. Batuhan Mutlugil'in vah vah değil mi bu? Herhalde aynı. Aynen aynı.
Aynı aynı. Şimdi 100 dolar daha ekliyoruz. Tam şu site hala burada değil. Siktir. Kurt Cobain amp. Kurt Cobain amps. Şimdi bilmem vah vah. Tube Driver. Beyler, reverb yazacağım da. Neymiş? Chandler Tube Driver. Chandler Tube Driver. En ucuzu. <gasps> Prosesör var galiba sadece Amerika'da. O zaman bunu da Avusturya'dan alıyoruz artık. Avusturya'dan akrabanız mı gelir? Hepsini Amerika'dan toplayamadık ama. 280. 280. Bayağı fazla ekipmanı varmış burada. Gözüm korkmadı değil bu kadar şeyi arayacağım. Live Amplifiers. Bir yerden sonra tekrar ediyor. Stage tuner, sahne tuner. Buna gerek var mı ya ama? Dostum, bunu da yapmasam be. Bu tuner'a cidden gereğim var mı? Tamam. Hell no, I'm getting off. Kesinlikle almalıyım ben. Kurt Cobain olacağım. Evet. On plan diye karşıma çıktı. 30 dolar mı? Taşak mı geçiyorum? 19 dolar. 20 dolara hallettik mi? Da bayağı kötü oğlum. Bayağı kötü durumda. Yedim mi bunu, ne yaptın? Adam ısırmış. 50 dolara hallederiz bunu. Şu değil. Bu farklı bir seri. Tamam, 50 dolara. 50 dolar. 50 dolar, 50 dolar, 50 dolar. O olmaz. 50 dolar. Ay Nirvana. Proco Red ne lan? Valla pek bilgim yok.
Yine mi distortion? Sanırım başa sardı. Evet, başa sarmış. İşin sonucunda şimdi bakarsak, evet, sanırım her şeyi hallettik. Evet, Kurt Cobain seti tamamladık. Bakın her şey burada. Kurt Cobain tam olarak bunları kullanmış. O zaman fiyatlarından çok korkuyorum. 6000, 7000 dolar diyelim. 7000. Oh. Dolar kaç TL? Oo, çok pahalı. 300 bin Türk lirası. <laughs> Eğer bir yerden gökten falan 300 bin dolar tamamlarsanız Kurt Cobain olabilirsiniz. Evet. Bakın Kurt Cobain'in eşyaları. Ama 300 bin Türk lirasına. Allah kahretsin ya. Biliydim böyle alacağını. Sen ne sanıyordun ki? Ne sandın yani? Alabileceğim mi sandın? Tövbe, başından beri sanki böyle olacak gibi. Oh yeah, ben Kurt Cobain olacağım falan diyorum da. <laughs> Ne alırım ben bunu? Nah nah. Nah. Şunu alırım bak. Aa, çocuğum espri yapmış bak. Aa. Bak daha çeken dayı koymuş video. Oğlum bu ne olmuş, sese gel değil mi? Oğlum harbi sese gel. 5 milyon abonelik alan bu.
Sevgili seyircilerim, <clears throat> istek üzerine kameraya nah çeken dayı Vol 4 geliyor.
Oğlum sese gel. Ya bu ne abi? Dayı sese gelmesin ama. Yine bir hüsranla, ekonomimizin kötülüğünün yine aptal bir kanıtıyla bir videomuz daha bitti. Bu ne lan? Hüzünlü müyüz, mutlu muyuz şimdi? Oh yeah, Kurt Cobain pedalı topladık. Kurt Cobain pedalları topladık. Ama alamıyoruz çünkü we live in Turkey man. We live in Turkey.